O kadar hızlı konuşuyorsun ki. Dur, kendimi yargılıyorum şu an. Aman bir dakika. Olmadı.
Derin uykuda olduğumuz derin uyku mu? Nasıl bir cümle oldu?
Merhaba arkadaşlar, ismim Hilal. Evime tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü konumuz korona ve diğer virüslerden psikolojik olarak kendimizi nasıl koruruz? Nasıl vücut direncimizi daha fazla geliştiririz, daha kuvvetli oluruz, kendimizi nasıl daha iyi hissederiz? Aslında amacım sizi uyuduğunuzda derin uykudan uyandırmak. Seçim sizin. İsterseniz uyanıp devam ederiz, isterseniz uyumaya devam edersiniz. Arkadaşlar farkında mısınız? Sürekli herkes her şeyden, herkesten korkar oldu. Her şeyden korkuyoruz. Ve o kadar çok şeyden korkuyoruz ki neyden korktuğumuzun bile farkında değiliz. Biraz düşünürseniz işte anneden, babadan, çocuktan, eşten, dosttan, dışarıdan, kediden, hayvanlardan, işte yoldan geçen insanlar, artık sürekli korkar olduk. Her şeyden korkmaya başlıyoruz. Ve bu bizim bağışıklık sistemimizi çökerten en temel, en önemli kilit duygu. Çünkü enerjisi o kadar yoğun ki ya bir film izlerken bile nasıl böyle işte ben mesela korku filmi izlediğimde sürekli bir yerlere tutunurum böyle sanki bir şey olacakmış gibi geliyor. Çünkü gerçekten bilseniz bile, aslında size hiçbir şey olmayacağını bilseniz bile o duygu sizi sarıp sarmalıyor. Çünkü gerçekten çok güçlü bir duygu. Şimdi korku dedik, evet. Korku titreşimi. Yani virüs korku titreşimini yakalıyor. Eğer yani virüs ve düşünceler, duygular, her şey. Bu korku titreşimi, korku frekansını beden olarak sizi yakaladığı zaman eğer vücut direnciniz, bağışıklık sisteminiz direnmezse siz hastalığa yakalanıyorsunuz. Eğer vücut direnciniz, bağışıklık sisteminiz direnirse, bu virüs bakterilerle direnirse siz çok hafif kolay atlatıyorsunuz veya size hiçbir şekilde uğramadan yoluna devam ediyor arkadaşlar. Unutmayın, virüsün hedefi öldürmek değil, korku. Yani sizi virüs öldürmüyor, sizi korku öldürüyor. Çünkü sizin bağışıklık sisteminizi çökerten şey ilk başta korkudur. Mesela günde, bu bilimsel olarak açıklanmış bir şey, günde yaklaşık 50.000 düşünce zihnimizden geçiyor. Ve %60 ila 65 arası düşünceler hep olumsuz.
Gerçekten hep şeyleri tekrar eden düşünceler var. Sürekli tekrar ediyor ve olumsuz olumsuz içeren düşünceler var. Sürekli, sürekli, sürekli. Tabii ki depresyonda olan insanların %90'ına kadar çıkıyor. %100 olunca da maalesef kötü sonuçlar olabiliyor arkadaşlar. Mesela iyi veya kötü, şimdi düşünceler bizim duygularımızı etkiliyor. Duygular bizim davranışlarımıza yansıyor ve davranışlardan sonra aldığımız tepkiler bizi mutsuz ediyor, bizi üzüyor. Sonra da insanları, işte olayları yargılamaya başlıyoruz. Onları suçlu çıkıyoruz. Haklıyız çünkü biz kendimizi beraat ettirmemiz lazım. Çünkü suçlu asla biz değiliz. Sanki haklı olmak bizi daha mutlu ediyormuş gibi. Gerçekten düşünün. Büyük bir olay yaşıyorsunuz ve haklısınız. Bu sizi mutlu mu ediyor? Egonuzu mu mutlu ediyor? Yani bir önceki videomda üstünde özellikle çok fazla durdum. Siz dediğiniz şey tabii ki neyse. Hangisi sizi daha mutlu ediyor? Eğer gerçek sizi mutlu etmiyorsa bırakın haksız olun ya. Bir kere de haksız oluverin. Ne olacak sanki? Tabii ki sonuçlarından kaçamıyoruz değil mi? Şunu yapamıyorsunuz. İşte bir suç işlediniz ve hakim karşısına gidip şunu diyemezsiniz. Kanunları bilmiyordum. Hiç haberim yoktu ki yani şimdi adam öldürmek suç muydu? Ya ben bunu bilmiyordum. Siz böyle dediğinizde sizi ceza almaktan mı kurtarıyor mu? Tabii ki kurtarmıyor. Düşündüğünüz şeylerin suçunu başka birilerine attığınızda, olaylara attığınızda sizi mutsuz etmekten kaçamıyorsunuz. Yani mutsuz oluyorsunuz ve hasta oluyorsunuz. Vücut direncinizi, bağışıklığınızı düşürüyorsunuz. Bu sonuç kaçınılmaz arkadaşlar. Kaçamıyorsunuz. Sözde belki kaçıyormuş gibisiniz. Oh çok rahatım, attım başkasına. Bu tamamen kendinizi düşündüğünüzde ki başkalarına göre nasıl göründüğünüze bakıyorsunuz siz. Diyelim ki işte bir yaşlıya yardım ettiniz yoldan geçerken. Poşetlerini taşıdınız, ihtiyacı olan birisine maddi manevi bir şekilde elinizden geldiğince yardımda bulundunuz. Siz farkında varmasanız bile o duygu dönüşmeye başlıyor artık. Çünkü başı ve sonu yoktu. Siz onu yaptınız. Bu artık sizin hayatınıza dönmeye başlıyor ve siz hiç farkında olmadan bir sürü iyiliklerle karşılaşıyorsunuz. O yüzden sürekli diyorum bir şeylerin farkına varın diye. İşte belki yoldan geçerken bir şey olacaktı, biri sizi oradan kurtarıyor. Atıyorum araba çarpacaktı, biri sizi kurtarıyor. Veya bir park yeri bulmanız gerekiyor ve siz hiç zorluk çekmeden o gün park yeri buluyorsunuz. Veya istediğiniz bir şeyi siz daha düşünürken, planlarken çat diye size biri bunu getiriyor. Siz bunun farkında değilsiniz. Ya Allah Allah işte bugün nasıl da güzel bir gün, hiç de beklemediğim bir şey oldu, nasıl oldu ki? Sen yaptın zaten bunu. Sen bunu hak ettin çünkü.
Bunun öncesi var. Tabii biz bunu hatırlamıyoruz. Çünkü dediğim gibi öyle öyle geçiyoruz günleri hiçbir şeyin farkına varmadan. Olumsuz düşünüyorsun, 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 düşünüyorsun. Sonra diyorsun ki bak bu niye benim başıma geldi ya? Allah'ım ya. İşte sonra bir de diyor ki başka bir olayla ilgili. Ben bunu demiştim bak. Ben böyle bir şey olacağını kesin biliyordum, ben demiştim. <laughs> Arkadaşım sen bir sussaydın zaten. Sen zaten söylemeseydin olmayacaktı. Sen oldurttun. Hani 40 kere söylediğin şey olurmuş diyorlardı ya atalarımız. Onun gibi bir şey aslında. Yani evrende şimdi bedelsiz hiçbir şey yok dedik. Bunun bedellerini şu şekilde de alıyoruz. Yani bedenen, fiziken, zihnen, duygu ve düşünce olarak bize geri dönüyor. Yani hepsi bize tam bir dönüş sağlıyor. Ya bundan karlı çıkıyoruz ya da bundan zarar alarak çıkıyoruz. Bundan asla kaçışınız yok. Bu bu şekilde hep devam edecektir. Ben de size şunu söylüyorum. Bu kadar olumsuz düşündüğünde hiçbir karın yok ki, hiçbir artısı yok sana. Senin bağışıklık sistemini bile çökertiyor, bu seni mahvediyor. Seni mahvediyor. İşte seni kanser yapıyor, seni bir sürü hastalıklara götürüyor. Virüsü almanı daha çok kolay sağlıyor. Bedeninizde bir rahatsızlığınızın olmaması sizi sağlıklı yapmıyor ki. Ben işte hiçbir şeyim yok benim, ben çok sağlıklıyım ya. Sen bedenen belki sağlıklısın ama gerçekten tam anlamıyla sen sağlıklı değilsin. Sağlık kavramı dediğimiz şey bedenen, zihnen, ruhen, duygusal olarak bir bütün olmak demektir. Yani uyum içinde olmak ve hayatımızın sonuna kadar bu şekilde yaşamak demektir. Dediğim gibi bunun başı ve sonu yok. Siz sürekli dönüşüm halindesiniz. Duygularınız sürekli tabii ki dönüşecek. Ama bunu en iyi haliyle, bunu en yüksek düzeye, bu frekansınızı, bu titreşiminizi, olumlu duygularınızı en yüksek düzeye çıkarttığınızda daha mutlu ve daha sağlıklı bir insan olacaksınız. Ve gerçekten size virüsler ulaşamayacak. Korkunuzdan daha güçlü değil hiçbir virüs, hiçbir insan. Sizin korku duygunuzdan, endişe, stres, kaygı duygunuzdan sizi daha çok mahvetmeyecek hiçbir zaman. Bir futbol maçı düşünün. Biraz hava soğuk. Tabii herkes üşüyor falan. İki tane taraftar var. Olası bir ihtimalle birçoğu hasta olacak. Çünkü işte çok terliyorlar ve hava gerçekten çok soğuk. Kazanan takım ve kaybeden takım taraftarlarıyla ilgili bir çalışma yapıyorlar. Kazanan taraftarlar kaybeden taraftarlara göre hastalık oranı çok çok daha düşük. Yani mutlu bir halleri var. Oluş hali, mutlu bir ruh halleri olduğu için hastalıktan çok çok daha az etkileniyorlar. Çünkü hiçbir soğuk, hiçbir kar, kış, kıyamet, nefret, öfke, Yani bu duygulardan daha güçlü değil arkadaşlar. O yüzden ne diyoruz? Hiçbir şeyden korkmuyoruz. Virüsten tabii ki korkmuyoruz. Yani tedbirimizi alacağız ama o haberleri sürekli izleyip işte yalan haber var, gerçekmiş, değilmiş. Tabii ki faydalanın, bilgiler alın haberlerden ama sürekli bunu düşünmeyin. Ya bugün de bu kadar kişi ölmüş. Yarın işte 2 katı olacak. Şimdi İtalya ile biz işte 18. gün, işte kaçıncı gün, o bizim oranımız daha fazla katlanıyor. Bunun hesabını yapan insanlar var. Yani 2 ay sonra kaç kişi ölecek diye bunun hesabını yapan insanlar var. Soruyorum. Ne karın var ki bundan? Yani bundan ne kazanıyorsun ki? Hiçbir şey. Yalnızca kendini korkutuyorsun, çevreni korkutuyorsun. Arkadaşlar önce düşüncelerimiz sağlıksızlaşıyor. Düşüncelerimiz hastalanıyor. Ondan sonra biz objektif kararlar alamamaya başlıyoruz. Bunun getirdiği sonuçla beraber bizim duygularımız rahatsız oluyor. Duygularımız hastalanmaya başlıyor. Ondan sonra vücudumuzun bize verdiği sinyalleri alamıyoruz artık. Yani biz ona daha fazla ilgisiz kalmaya başlıyoruz ve gerçekten daha fazla hasta oluyoruz ve sürekli kendimizi ilaçlara bağımlı bir hale getiriyoruz. Gerçekten artık ilaçlara bağımlı yaşıyoruz arkadaşlar. Sonra hastalıklar alıp başını gidiyor. Ben niye hastayım? Sen de demeye devam et. Niye oranın buranın ağrıdığını söylemeye sen devam et. Niye sürekli grip oluyorsun? Niye senede 3 kere grip oluyorsun? Ve bunu niye sürekli söylüyorsun? Sen bunu söylemeye devam ettikçe senenin 3 günü de hasta olacaksın. Bu gerçek, bu hiçbir zaman değişmeyecek. Sen kendini değiştirmediğin sürece senin çevrendeki hiç kimse değişmeyecek. Sen bakış açını hiçbir şekilde değiştirmediğin sürece insanlar hep aynı kalacak. Hep bazıları kötü kalacak, hep bazıları iyi, bazıları acımasız, bazıları zor. Hep bu şekilde devam edecek. Bakış açını değiştir. Kendi içine dön. Sen çok değerlisin. Gerçekten kendine bu zamanı ayıramayacak mısın? Bir sor kendine. Bu zaman kendine ayıramayacak kadar kendini değersiz mi görüyorsun? Kendini değersiz mi hissediyorsun? Sorun mesela yaşlılarınıza, aile büyüklerimize. Hasta olanlara bir gidin. Gerçekten çok rahatsız olanlara, işte sürekli ameliyat olanlara, işte nineciğim, dedeciğim, senin çocukluğun, senin gençliğin nasıl geçti diye bir sorun. Cevabı alacaksınız o zaman. Gerçekten hastalıkların sebebinin aslında tamamen kendisi olduğunu göreceksiniz. Her şeyi biz çekiyoruz. Olumlu veya olumsuz, biten hiçbir şey yok. Yalnızca dönüşüm var ve bir durup düşündüğünüz zaman, kendinize baktığınız zaman, yani hep şunu yapıyoruz. Beni daha çok sevsin. Dur işte ben üzüleyim ama o üzülmesin. İşte ben ona hayır dersem o çok üzülür ama evet dersem de ben mutsuz olurum. Neyse ben bunu atlatırım. Çünkü dünyadaki en güçlü insan benim. Ben bu dünyadaki bütün her şeyi kaldırabilirim. Bütün sorumlulukları alabilirim. Yeter ki onlar üzülmesin. Ben çok güçlüyüm. Hayatınız boyunca bu gücünüzle siz gurur duyun. Çok mutlu olacaksınız.
<laughs> Şaka bir yana arkadaşlar. <laughs> Lütfen en çok kendinizi düşünün. Bir de arkadaşlar şu var. Bağımlılığımız. Yani sigaraya olan bağımlılığımız, alkole olan bağımlılığımız, eşyalara olan bağımlılığımız. İşte bardağım var benim, asırlardır saklıyorum ben onu. Bana çok iyi, çok işte birinden hediye bana. Ona bir şey olursa ben ölürüm, mahvolurum. Bu bağımlılık, tabii ki bu bağımlılık. Yani çünkü onsuz yapamadığın zaman bu bağımlılık oluyor. Bu en çok bunu aşk ilişkilerinde görüyoruz. Sen bağlı değilsin ki. Ya da annene babana sen bağlı değilsin. Sen bağımlısın. Bağlı olmak farklı bir şeydir. Bir frekansta, bir enerjide bağlanmak demektir. Kalbinle, duygunla, zihninle bambaşka bir şeydir. Bağımlı olmak, kilit vurmak bambaşka bir şeydir. Sizden ricam arkadaşlar, lütfen bağımlılıklarınızdan kurtulun. O sesi duyuyor musunuz? Bir önceki videoda sürekli söylediğim şey. O sesi duyuyor musunuz şu anda? O size ne söylüyor? Lütfen onu duymaktan ziyade onu artık fark edin. Sürekli fark edin. Hani aklınıza geldiğinde bak yine evet bir şeyler diyor. Bir şeyler diyor diyen de kim? O da belli değil. Ama siz sürekli bir şeylerin farkına varın. Bir şeye cevap vermek, yanıt almak zorunda değilsiniz. Yani durun. Gelsin ve gitsin. Sizi ruhen, duygusal olarak etkilemesin. Çünkü sizi korkuya götüren şey de o. O yüzden arkadaşlar bağışıklık sisteminizi güçlendirmek istiyorsanız duygularınıza bakın. Hiçbir şeyden korkmayın. Virüsten zaten korkmayın. Çünkü virüs sizin korkunuzdan daha güçlü değil. Eğer siz korkmaya devam ederseniz o virüs bir şekilde sizi gelip bulacak. Ne kadar geç bulursa o kadar iyi tabii. Ama gelip sizi bulduğunda eğer sizin beden olarak direnciniz ona yenik düşerse bu virüse bilmiyorum artık neler olur. Ben çok, çok haber izlemek istemiyorum bu konuyla ilgili neler oluyor, neler bitiyor. Çünkü kurallara uyuyoruz, evimizden çok çok fazla gerekmedikçe evimizden çıkmıyoruz ve kendimizi tabii ki ev psikolojisi çok önemli. İşte <laughs> arkadaşlarımdan da duyuyorum. Bütün herkes birbirini yiyor. Çünkü evde kalmaya alışık olmayan insanlar sürekli aynı evde bulundukları zaman birbirlerini aslında yeni tanımaya başlıyorlar. İşte sen zaten böyle bir insan mıydın? Sen şöyle bir insan mıydın? O da senin için aynı şeyi söylüyor. Bir kendine de bak o zaman. Bu çünkü sizi daha kötü yapacak. Çünkü daha stresli bir hal alıyor artık. Bu stres sizi hiçbir şeye götürmeyecek. Olumsuzluklar dışında, virüs dışında. Sizi hiçbir şekilde korumayacak. Size bir koruma sağlamayacak arkadaşlar. <laughs> Videomun sonuna geldim. Evet. Arkadaşlar bana zaman ayırdığınız için size çok teşekkür ederim. Çok kıymetli zamanınızdan biraz aldım. Çok teşekkür ederim. Çok mutluyum şu anda sizlerle bunu paylaştığım için. Yine böyle bir heyecanla, fazla duygularıma kapılarak <laughs> size bunu anlattım. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum videoların devamı için. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, sağlıklı zihinle, düşüncelerle kalın. Kendinizi lütfen çok sevin.
Kendinizi çok sevin.